Kadın evin geçiminden sorumlu mu?
Evin geç, İslam dini evin geçimini erkeğe yüklemiştir. Yani maddi olarak evin geçimini erkeğe yüklemiştir. Bu bağlamda erkek hem kendisinin hem hanımının hem çocuklarının nafakasından sorumludur. Çalışıp kazanıp aileyi geçindirmekle mükelleftir. Ve bunu yaparken de helal yol ile bunu temin etmesi ve evini geçindirmesi İslam'ın bir emridir. Ancak kadının, yani evin hanımının ne kocasının ne çocuklarının nafakasından sorumlu olmadığı için çalışıp getirip çocuklarına ya da eşine yedirme zorunluluğu yoktur. Fakat kadın çalışıyor da bir geliri ya da bir maaşı var da veya anneden babadan kalan bir parası, malı, mülkü var da o mal, mülk ya da o parayı çocuklarına, eşine veriyorsa veya harcıyorsa onda da bir sakınca yok, dinen de uygundur ki hayat müşterektir. Ee, kadının da bu bağlamda kocasına yardımcı olması, maddi ve manevi olarak onun yanında olması da inancımızın bir tavsiyesi.